Huzura Doğru.
Merhaba sevgili izleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi Osman Ünlü hocamız var yanımızda. Yine kendisiyle sohbet edeceğiz ve sizlerin merak ettiği konulardan birini daha soracağız. Hocam, şu tip insanlarla karşılaşıyoruz bazen. İşte ben tefsir okumak istiyorum, meal okumak istiyorum, Kur'an-ı Kerim'i anlamak istiyorum. Şimdi e, tabii bilen insan için de bu, bu tür laflar e, cahilce geliyor. Çünkü sen temel bilgileri öğrenmeden, İslamiyet nedir ne değildir onları bilmeden, iman bilgilerini bilmeden e, tefsir okumak sana ne fayda sağlayacak diye düşünüyorsun, söylüyorsun ama anlaşılmıyor bir türlü. Şimdi öncelik e, tefsir okumak, meal okumak mıdır? Yoksa insanın, Müslümanın kendisine lazım olacak farzları, vacipleri, haramları öğrenmesi midir?
Mustafa Bey, siz de ifade ettiğiniz gibi yani altyapı göçtüğü için insanlar e, neyi nasıl ne şekilde öğrenecekler, ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyor. O da duymuştur bir şey. Ben diyor Kur'an'ı bir bitireyim. Şimdi orada sormak gerekiyor. Mesela böyle telefonda falan arayıp da şey yapanlara ben soruyorum. Yani bir tefsir kitabı okumaktan, bir hadis kitabı okumaktan, ondan sonra e, ne bileyim bir meal okumaktan maksadım ne?
Maksadın ne?
Dinimi öğrenmek istiyorum. Ha, dinini öğrenmek istiyorsan tefsirden, hadisten, mealden din öğrenmez. Din öğrenmez. Madem ki öğrenmek istiyorsun, e, o zaman sana bir yol haritası gerekir. Ehl-i sünnet alimleri bu yol haritasını çizmişler, anlatmışlar, kitaplarında bildirmişler. Mesela e, Hadika kitabında, Hanefi mezhebinin e, temel kitaplarında burada buyuruyor ki ehl-i sünnet itikadını ve farzları, haramları öğrenmek farzdır. Bunları öğrenmek ve kendine lazım olandan başka fıkıh bilgilerini öğrenmek ve Kur'an-ı Kerim tefsirini ve hadis ilmini öğrenmek farz-ı kifayedir. Şimdi farzdır, yani farz-ı ayındır. Her Müslümanın, buluğa ermiş olan kadın erkek her Müslümanın beş vakit namazı kaç rekattır, nasıl kılınacaktır? Gusül abdestini, abdesti, su bulamadığı zaman teyemmümü nasıl yapacak? Bunları öğrenmesi farz-ı ayındır.
Efendim dinen zengin oldu. Nelerden zekat verilir? Ne miktarda verilir? Nasıl verilir? Bunları öğrenmesi o kimsenin farz-ı ayındır.
Bizzat kendisine farz olan bir şeydir yani bu.
Namaza... Tabii tabii.
Evet.
Ee, ve e, diyelim ki e, namaza, namaz kılmaya başladı.
Namaza ait bilgiler.
Namaza ait. Namazın farzları var, vacipleri var, sünnetleri var, müstahapları var, mendupları var. Ayrıca müfsitleri deniyor. Yani bu ibadet bozan şeyler var. Çünkü şu saydığımız, naklettiğimiz ibadetler yarın mahşer günü bizim önümüze konacak. Yani kitaplarda farz-ı ayın denen şeyler kadın, erkek herkese ayrı ayrı bunun hesabı sorulacak. Bunları niçin öğrenmedin? Niye öğrenerek yapmadın? Ya yapıyorum ya. Yapıyorsun da eksik yapıyorsun arkadaşım. Yapıyorsun da eksik, eksik yapıyor. Mutlaka mutlaka orada bunun hesabı sorulacak. Şimdi şöyle söyleyeyim de ben mesela öğretmenlik yaptım, sen de yaptın biliyorsun. Ya çocuk bir geliyor bir gelmiyor. Şimdi okulun belli kuralları var. Şu kadar devamsızlık olursa bizim dönemimizde mesela sınıfta kalıyordu.
Evet. Şimdi de var.
Şimdi var. Efendim ben çok başarılıyım ya. Arada sırada geldim okulun dışarıda böyle baktım baktım gittim. Ha?
Ben okula geldim. <laughs> Yani.
Ya içeri girip sınıfı ders dinlemedin arkadaşım.
Evet.
O kurala sen uymadın. Dolayısıyla o gelme kabul edilmez. yirmi dört saat okulun dışında bir sandalye koysan veya oraya bir kulübe yapıp tayin çekip okulu seyretsen kusura bakma sana bir şey verilmez.
Okulun kantincisi o zaman hepinizden daha çalışkan bir öğrenci yani.
Tabii e, her gün geliyor çünkü.
Her gün geliyor.
Dolayısıyla Allah-u Teala'nın emrettiği ibadetlerden e, müçtehit alimler bunları tasnif etmişler. Farz-ı ayın olanlar diyorlar. Farz-ı ayın farzdır. Farz iki kısma ayrılır. Farz-ı ayın, farz-ı kifaye. Farz-ı ayın mutlaka her kadın erkek buluğa ermiş Müslümanın yapması, ferden yapması gereken emirler, sakınması gereken yasaklardır. Bunları mutlaka öğrenmesi lazım. Efendim bilmeden yaptım. O da suçtur buyuruyor. Yarın ahirette diyecektir ki imkan vardı, niye öğrenmedin? Niye öğrenmedin? Bunun hesabı da bilmemek mazeret değil.
Bilmemek mazeret değil.
Hele e, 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 diyelim ki mesela bir komünist ülkeler var, demir perde ülkesi deniyordu ya. Ya oraya din kitabı giremiyor, ondan sonra şey yapamıyor falan. Onun bir mazereti olabilir. Ama ulaşmamıştır.
Ulaşmamıştır.
Anadolu'da yaşayan bir insanın mazereti yok. Yok. Kitapta var, gazetede var, ondan sonra radyo, televizyon yayınlar var. Yani bir sürü de yayın var. Tamam.
Cami, cami var, Kur'an kursu var.
Camiler var, e, Kur'an kursları var. Bunları öğrenme imkanlar var. E peki efendim yani e, tefsir okunmaz mı? Bak bunları hallet. O da tefsir de yani e, hakiki manada müfessiri kiramın yapmış olduğu. Çünkü tefsir e, bugün zamanımızda bir sürü mezhepsizin, zındığın kendi görüşünü tefsir diye piyasaya sürdüğünü görüyoruz. Kur'an-ı Kerim kendine göre anlıyor. Men fesserel Kur'an diye başlayan e, hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerif de kendi kafasına göre, düşüncesine göre ayet-i kerimeleri yorumlayan kimse cehennemdeki yerini hazırlasın. Başka bir hadis-i şerifte de kafir olur buyuruyor.
Çünkü e, ayeti kerimeden, ayeti kerimeden onu açıklayabilmesi için mesela piyasada bir sürü meal diye söylüyorlar. Meal değil, tercüme efendim. Bu tercümelerin hiçbirisi birbirini tutmuyor. Bunlar mezheplere saldırırken işte bu kadar e, Kur'an bir, Allah bir, e, niye bu kadar mezhep var? İyi arkadaş, Kur'an-ı Kerim tek de yüzlerce Kur'an-ı Kerim tercümesi yapıldı. Hiçbirisi birbirini tutmuyor. Demek ki kendi görüşünüzü yazıyorsunuz.
Kur'an-ı Kerim tek ama bir sürü tercüme var.
Ha.
Binlerce. Niye? O zaman sebebi ne?
Sebebi ne? O zaman sen de kafana göre aynı şekilde yorumlamışım bunu. Müfessir-i kiram deniyor. Müfessirler hakiki manada bunlar ehl-i sünnet alimidir. Ve bunlar kelam-ı ilahiden murad-ı ilahi. Hadis-i şerifleri tarıyor. Eshab-ı kiram aleyhimden efendilerimiz bu ayet-i kerime hangi sebeple gelmiştir? Burada murat nedir? Peygamber Efendimiz sorulduğu zaman ne cevap vermiştir? Tefsirden murat o. Yoksa senin kafana göre yorumlaman değil. Dolayısıyla e, mesela tefsir kitabı okusan bile, tefsir kitabı okusan bile beş vakit namaz tefsir, tefsir kitaplarında anlatılmaz. Oruç nasıl tutulacak, orucu neler bozar? Tefsir kitaplarında anlatılmaz. Ondan sonra zekat hangi mallardan verilecek, ne miktarda verilecek, nasıl verilecek, bu da anlatılmaz. E senin tefsir kitabı okumaktan, meal kitabı okumaktan maksadın neydi? Dinini öğrenmek. Öğrendin mi?
Hayır.
Ha, yok öğrendi. Dinsiz oldu.
Dinsizliği öğrendi.
Ha, dinsizliği öğrendi. Çünkü eğer e, itikat bilgilerini, fıkıh bilgilerini öğrenmeden bu kitapları okuyan kimse netice itibariyle dinsiz olur buyuruyor. Çünkü e, yani mezhepsizlik dinsizliğe giden bir köprüdür buyuruyor. O zaman hepsini ben diyor Kur'an'ı anlarım falan. Halbuki yapısı, çapı, ilmi, bilgisi yok. Böyle bir kimsenin buna cesaret etmesi intihar etmesi demektir. İntihar etme.
Cahil cesareti.
Tabii cahil cesareti. Kitaplarda o kadar e, e, geniş bilgiler verilmiş ki mesela deniyor ki e, tefsir, hadis kitaplarını okumak, Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek, fıkıh bilgilerinin daha fazlasını öğrenmek bunlar e, farz-ı kifayedir. Müslümanlardan bazıları yapınca diğerlerinin üzerinde bu kalkar. Farz-ı kifaye olanları bilen, yapan varken bunları öğrenmek müstahap olur. Bunları yapmak nafile ibadet olur. Yalnız cenaze namazı böyle değildir. Velisi kılınca başkalarının tekrar kılması caiz olmaz. Namaz kılacak kadar Kur'an-ı Kerim ezberleyen kimsenin boş zamanlarından daha çok ezberlemesi, nafile namaz kılmasından daha çok sevap olur. İbadetlerinde ve günlük işlerinde lazım olan fıkıh bilgilerini öğrenmesi ise bundan daha çok çok sevap olur. Lüzumundan fazla fıkıh bilgilerini öğrenmek de nafi, nafile ibadetlerden daha çok. Efendim ben diyor iki yüz rekat günde namaz kılıyorum. E peki namazın aynı şekilde şartlarını bilmiyorsun. Yani buna fıkıh bilgisi, ilmihal bilgisi denir. Arkadaşım sen bunları öğrenmemişsin. Onun için kitaplarda bir ifade geçiyor. Cahil sofu şeytanın maskarası olur.
Şeytan rahatla oynatır ondan sonra. Ve bidat da çıkartır ona. Niye? Ya üç defa demiş ama ben beş defa kolumu yıkıyorum. Bidat olur o. Çünkü üç defa yıkamak sünnet. Peygamber Efendimiz üç defa buyuruyor. Sen ne diyorsun Peygamber Efendimiz? Sen bilememişsin, anlayamamışsın. Beş defa yıkayınca daha temiz olur diyorsun. Yani Peygamber Efendimiz'e akıl vermeye kalkıyorsun. Allah Teala korusun, felaket olur. Dolayısıyla tefsir okumak farz-ı kifayedir. Fıkıh kitapları varken din bilgilerini tefsirlerden öğrenmeye kalkışmak nafile ibadet olur. Farzı ayın olan fıkıh kitaplarını okumayı bırakıp, ilmihal kitaplarını okumayı bırakıp nafile olan tefsir okumak caiz değildir. Zaten bizim gibilerin tefsirden fıkıh bilgisi öğrenmesi de imkansızdır. İmkansızdır. Çünkü geniş bir altyapının olması lazım ki bu senelerce dirsek çürütme lazım. Yoksa bir kitap aldın hemen okuyayım ben anlayayım falan. Mesela bu ilmihal kitaplarını bile bazen siz de şahitsiniz. Ben diyor anlayamıyorum diyor. Bana ağır geliyor. Niye? Altyapı yok. O tabirlerle, o terimlerle ilk defa karşılaşıyor.
E, tefsiri nasıl anlayacaksın o zaman?
Değil mi? Nasıl anlayacaksın?
Aynı adam da tefsir okuyacağım diyor mesela bazen.
Tabii. Mesela şimdi e, tıp fakültelerinde, eczacılık fakültesinde, hukuk fakültesinde e, okutulan kitaplar Türkçe midir? E, git aynı şekilde hukuk fakültesinde okutulan kitabı al, avukat ol, hakim ol, değil mi?
Tabii.
Olmaz canım der.
T- tıptaki kitabı al, ameliyat yap.
Ha, ameliyat yap sen.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. E, olmaz der. E, niye olmaz? E, çünkü onun belli bir altyapısı olması gerekir. E peki orada altyapı olması gerekiyor da Allah Teala'nın dinini öğrenirken olmaz mı bir arkadaşım ya? Değil mi? Olmaz mı? Bu sebepten dolayı, bu sebepten dolayı her Müslümana lazım olan önce fıkıh bilgileri, yani ilmihal bilgileridir.
Peki efendim, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimiz, bugün de Osman Ünlü hocamız önemli bir konuda bize bilgiler verdi. Bir sonraki programda yine beraber olacağız başka bir konuyla. Şimdilik hoşçakalınız. Sevgili Peygamberimiz buyuruyorlar ki, sevaplar içinde cuma günü ve gecesinde yapılandan daha kıymetlisi, günahlar içinde de cuma günü ve gecesinde işlenilenden daha kötüsü yoktur.
Zat-ı Teâlâ ve Tekaddes husul-i kemalatta kâfi ise de eşyayı tekvin ve tahlikte sıfat-ı zaide lazımdır. Çare yoktur. Zira Zat-ı Teâlâ nihayet-i tenzih ve takdistedir ve gayet azamet ve kibriyaidedir. Ve onun için kemal ve gına ve eşyaya kemal-i adem münasebeti sabittir. Eğer tavassut-u sıfat olmasa bir şeyin husuli mutasavver olmaz idi. Zira ki Zat-ı Teâlâ'nın satevat-ı eşyâ-i envarında eşyanın helak ve fena ve inhirak ve inhidamından gayrı nasibi yoktur. Alemin vücudu hariciyesine vesile olmaya sıfat-ı hakiki gerektir ki kemalat-ı zatiyeyi kendi vesailiyle merayâ-i alemde cilvesaz edeler.
Zat-ı Sübhanehu için alemden gınayı zati vardır. Bazı meratib-i esma ve sıfatta bu nisbet mutasavver değildir. Zat-ı Teâlâ'ya vüsûl-i biçûni ile vusulda bir şeyin tavassut ve hayluleti yoktur. Zakirleri, zikredenleri ve onlarla birlikte olanları Hak Teâlâ mağfiret buyurdu. Hadisi şerif. Zikr gafleti tard etmekten ibarettir. Zahir beden başlangıçta ve nihayette zikre muhtaçtır.
Güllere vurgunum, güllere sevdalı, bana güller derin, kırmızı güller verin. Kan rengi hüzünlü şehit edalı, bana güller derin, kırmızı güller verin. Güller ağlar bana, bu derdi güller anlar, bana güllerimi, güllerimi verin. Gül yüzlü şehadet gülleri derin, gül kokulu yare, yare gönderin. Ölsem ölsem yine dirilsem derim, bana güller derin, kırmızı güller verin. Güller ağlar bana, bu derdi güller anlar, bana güllerimi, güllerimi verin. Gün olur yaprağı düşer güllerin, bu can ten evinden çıkar giderim. Sevdam güle döner, ben de gülerim, bana güller derin, kırmızı güller verin. Güller ağlar bana, bu derdi güller anlar, bana güllerimi, güllerimi verin. Güller ağlar bana, bu derdi güller anlar, bana güllerimi, güllerimi verin.
Muhammed aleyhisselam'ın ahlakı.
Resul aleyhisselam bir dirhem ile bir antari satın aldı. Bir dirhem ile de yiyecek satın almaya giderken bir hizmetçi kızın ağladığını gördü. Kızım, niçin böyle ağlıyorsun buyurdu. Bir Yahudinin hizmetçisiyim. Bana bir dirhem verdi. Yarım dirhem ile bir şişe ve yarım dirhem ile de yağ satın al dedi. Bunları alıp gidiyordum. Elimden düştü. Hem şişe hem de yağ gitti. Şimdi ne yapacağımı şaşırdım dedi. Resul aleyhisselam son dirhemini kıza verdi. Bununla şişe ve yağ al, evine götür buyurdu. Kızcağız, eve geç kaldığım için Yahudinin beni döveceğinden korkuyorum dedi. Resul aleyhisselam, korkma, seninle birlikte gelir, sana bir şey yapmamasını söylerim buyurdu. Eve gelip kapıyı çaldılar. Yahudi kapıyı açıp Resulullah'ı sallallahu aleyhi ve sellem görünce şaşırıp kaldı. Yahudiye olanı biteni anlatıp kıza bir şey yapmaması için şefaat buyurdu. Yahudi Resulullah'ın ayaklarına kapanıp binlerce insanın baş tacı olan binlerce arslanın emrini yapmak için beklediği ey koca peygamber, bir hizmetçi kız için benim gibi bir miskinin kapısını şereflendirdin. Ya Resulallah, bu kızı senin şerefine azad ettim. Bana imanı, İslam'ı öğret. Huzurunda Müslüman olayım dedi. Resul aleyhisselam ona Müslümanlığı öğretti, Müslüman oldu. Evine girdi. Çoluğuna çocuğuna anlattı. Hepsi Müslüman oldu. Bunlar hep Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem güzel huylarının bereketiyle oldu. Peygamberlerden sonra insanların en üstünü Hazreti Ebubekr Sıddık radıyallahu anh. Miracınız mübarek olsun ya Resulallah. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki: Ebu Bekir'in imanı bütün müminlerin imanları toplamından daha ağırdır. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh peygamberlerden sonra insanların ve eshab-ı kiramın en üstünü, Müslümanların birinci halifesi Efendimiz aleyhisselam'ın can yoldaşıdır. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamberliğini açıklayınca ilk inanan, ilk olarak iman eden hür erkektir.
O, misli bulunmayan bir sadakat, fedakârlıkla sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem yolunda canını, malını, ömrünü feda etmiş, cansiperane bir şekilde onun aleyhisselam en büyük yardımcısı olmuştur. Mekke'deki müşriklerin büyük zulümlerinde onlara karşı durmuş, Efendimiz aleyhisselam'la birlikte hicret etme şerefine kavuşmuş ve sonsuz bir hikmet, marifet, ilim, esrar, hidayet, feyz, merhamet deryası olan Efendimiz aleyhisselam'dan manevi olarak hiç kimsenin alamadığı kadar feyz almıştır. Şimdi Efendimiz aleyhisselam'ın hakkında imanı bütün müminlerin imanları toplamından daha ağırdır diye meth buyurdukları Hazreti Ebubekir'in radıyallahu anh tereddütsüz imanını en güzel şekilde gösteren ve bunun neticesinde kendisine Sıddık isminin verilmesiyle kıymeti çok daha fazla ishar olan Miraç hadisesini anlatıyoruz. Efendimiz aleyhisselam Miraç'ta zaman ve mekan dairesinden çıkarak cenneti, cehennemi görmüş, peygamberlerle görüşmüş, başka hiçbir varlığın yükselemeyeceği mertebelere yükselmiş, Allahü Teala'yı görmüştür. Miraç'la şereflenen Efendimiz aleyhisselam bir anda Kudüs'e ve oradan Mekke-i Mükerreme'ye ve Ümmü Hani'nin evine gelirler. Bütün bunlar o kadar kısa bir anda gerçekleşir ki az önce yattığı yer dahi soğumamıştır. Efendimiz aleyhisselam sabah olunca Kâbe'ye gider ve miracını anlatırlar. Gönül gözü kör kâfirler başlarlar hemen alay etmeye. Halbuki yüzlerce mucizesine şahit olmuşlardır Resulullah'ın. Her zaman doğruyu söylediği için ona Muhammedül Emin diye kendileri söylememişler midir? Fakat o kâfirler zaman kaybetmeden sanki büyük bir mal bulmuş gibi hemen Hazreti Ebubekir'e gidip, "Ey Ebubekir, Kudüs'e defalarca gidip geldin. Mekke ile Kudüs arası ne kadar sürer?" diye sorarlar. Cevap onların beklediği gibidir. Hazreti Ebubekir bir aydan fazla der.
İşte tam taşı gediğine koyduklarını, Hazreti Ebubekir'i ikna edeceklerini zannederek, ama derler, iman ettiğin peygamber bir gecede gidip geldiğini söylüyor. Ya buna ne dersin? Kâfirlerin bu soruları ve peşinde oldukları maksatları, onların ne kadar kör olduklarının, hiç yoktan kainatı var eden kudret sahibinin büyüklüğünü hiçbir an bile akıllarına getirmediklerinin hazin bir neticesidir. Sıddık-ı Ekber'in iman dolu cevabı dünyayı başlarına yıkar müşriklerin. Eğer o söylediyse doğrudur. O yürüyen cesetler güruhu bu defa Efendimiz aleyhisselama giderek akılları sıra imtihan etmek üzere soru yağmuruna başlarlar kainatın efendisini. Kudüs'e gidip geldin. O mescidin kaç kapısı, kaç penceresi vardır? Bu soru aslında defalarca Kudüs'e gidip gelenlerin dahi bilemeyeceği türden bir sorudur. Ama alemlerin efendisi tam olarak doğru sayıyı verirler. Aslında Resulullah dikkatle mescide bakmamıştır ve saymamıştır pencereleri. Fakat Cebrail aleyhisselam onlar soruyu sorduğu anda Mescid-i Aksa'nın görüntüsünü Efendimiz aleyhisselam'ın gözleri önüne getirmiştir. Yine küfürlerinde inat edenlere daha nice inkâr edilemez müşahhas deliller sunmuşlardır ki alemlerin efendisi bu en akılsıza bile Efendimizin miraca gidip geldiğinin açık bir delili olacaktır. Meğer ki kalpler kör olmamış, gönüller iflas etmemişse. İyi de ne olacaktır şimdi? Zaten Resulullah'ın gösterdiği mucizeler, haber verilen müjdelerle ahir zaman peygamberi olduğuna iman eden müminler, miracın olduğuna da şüphe duymadan iman etmişlerdir. Peki küfürlerinde inat edenlere bu kadar açık bir delil yeterli olmayacak mıdır? Maalesef hayır. Onlar küfürde kimselerin olamayacağı azgın bir inat sahibidirler. Efendimiz aleyhisselam o kâfirlerin maksatlı sorularını doğru cevaplarıyla yerle bir ederken Hazreti Ebubekr Sıddık kalabalığın olduğu yere gelir ve yüksek bir sesle kâfirlerin kalplerini titreten bir tonda Efendimiz aleyhisselama Miracınız mübarek olsun ya Resulallah diye girince söze, kâfirler küfrün karanlık dehlizlerinde adeta alev alev yanarlar. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh devam eder sözlerine ki bunlar kendisini Resulullah'ın risaletini inkâr konusunda ikna edeceklerini zanneden habis kâfirlerin başlarına gök kubbeyi yıkacak cinstendir adeta. Der ki eshabın en yükseği, Ya Resulallah, Allahü Teala'ya sonsuz şükürler ederim ki bizleri senin gibi büyük peygambere hizmetçi yapmakla şereflendirdi. O nur yüzünü görmekle ve kalpleri fetheden, ruhları çeken tatlı sözlerini işitmekle nimetlendirdi. Ya Resulallah, senin her sözün doğrudur. Sana elbette inandım. Ve bütün hücrelerine varırcasına bir teslimiyetle adeta haykırırlar. Ya Resulallah, canım sana feda olsun. İşte bu bağlılığın son noktası imanın akıllar ötesi bir kuvvetidir. Efendimiz aleyhisselam Hazreti Ebubekir'e bu tereddütsüz imanından dolayı o gün her işinde ve sözünde doğru olan, hakikati gördüğü anda tereddütsüz teslim olan manasına gelen Sıddık ismini verirler ki kimse kavuşamamıştır böyle bir şerefe. Abdestin müstehapları. bir. Kalple yapılan niyeti dil ile söylememek. iki. Kulağından artan su ile boynuna meshetmek. üç. Ayaklarını kıbleye karşı yıkamamak. dört. Mümkün olursa abdestten artan suyu kıbleye karşı ayak üzere içmek. beş. Abdestten sonra şalvarına biraz su serpmek. altı. Pak ve temiz bir peşkirle silinmek. Abdestin mekruhları. bir. Yüzüne suyu pek vurmak. iki. Abdest aldığı suya üflemek. üç. Üçten eksik yıkamak. dört. Üçten ziyade yıkamak. beş. Abdest aldığı suya tükürmek. altı. Suyun içine sümkürmek. yedi. Gargara yaparken boğazına su kaçırmak. sekiz. Arkasını kıbleye dönmek.
Dokuz. Gözünü yummak. On. Gözünü pek açmak. On bir. Soldan başlamak. On iki. Sağ eliyle sümkürmek. On üç. Sol eliyle ağzına su vermek. On dört. Sol eliyle burnuna su vermek. On beş. Ayağını yere vurmak. On altı. Güneşte ısınmış su ile abdest almak. On yedi. Mâ-i müstamelden sakınmamak. On sekiz. Dünya kelamı söylemek.